Testo Taylan. Öz kardeşim.
Şöyle oturalım.
Yeah.
Hadi, hadi.
Yeah.
Oturalım hadi oturalım.
Yeah.
E nasılsın Mustafa?
İyiyim Testo Taylan. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben neyim ya?
Evet.
Nişanlın Rabia mı Alex mi?
Nişanlım Mer abi.
Nişanlın Rabia mı? Talisca mı?
Nişanlım abi.
Nişanlın Rabia mı oyun bilgisayarı mı? Oyun bilgisayarı herhalde ya.
Ama şimdi Testo Taylan. Ben oyun bilgisayarı dersem nişanlım Rabia çok üzülür. Nişanlım Rabia dersem oyun bilgisayarı gider.
Oyun bilgisayarı ya bence. O alınmaz o.
Yemekler nerede kaldı ya?
Geliyor.
Donatın masayı. Değil mi Testo Taylan bu boşluk?
Evet evet.
Şeftali var mı?
Yok.
Nasıl olmaz? Sen yüzmeyi biliyor musun Mustafa?
Yok, ben yüzme bilmiyorum.
Her an batabiliriz bu arada. Ya yüzmeyi bilmiyorsan
E batarsak ne olur?
ölürüz.
Hayır, ölmeyelim. Ölmeyelim. Ben niye öleyim ki? Nişanlım Rabia'yı ben bırakamam. Oh.
Açık havada affetmem diyorsun.
Evet. Şey, burada kantin var mı?
Yok ya, denizde kantin olmaz.
Burası deniz mi?
Denizdeyiz tabii ya, teknedeyiz şu an.
Aa, köprü.
Hı. Bak şurada da Ali Koç'un şeyi var ha. Yalısı var. Görüyor musun?
Evet.
Sen Hakan Şükür'ü tanıyor musun bu arada ya?
Evet. Anlatmışım ya Testo Taylan. Nasıl ötürsün Testo Taylan? Demiştim. Rüyamda dişimi kırdı demiştim. Ne demiştim?
Rüyanın dışını kırmıştı.
Bir daha da.
Rüyanın dışını kırmıştı işte.
Evet.
Hakan Şükür terörist biliyorsun değil mi? FETÖ.
FETÖ mü?
Hı.
O ne?
Fet Fethullah Gülen'in adamı.
Fethullah Gülen kim?
Kötü biri.
Bize kötü bir şey yapar mı?
Öldürür. Bizi öldürür. Ama öldü artık yani. Bir şey yapamaz şu an. Öldü geberdi.
Allah rahmet eylesin.
Hayır deme öyle. Kötü biri oğlum.
Ha. Bundan sonra tost yemeye gidelim.
Tamam gideriz.
Kaşarlı, salamlı,
En güzel tostlar alırız sana.
sucuklu.
O tekneye bir teşekkür eder misin yaptıklarından dolayı?
O tekneye bir, bir öteye teşekkür ederim. Karnımızı doyurdular. Allah onlardan razı olsun. Bravo. Hayır. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım.
Ciddi mi?
Ya. Nasıl olur ya? Altıma sıçtım.
Gel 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 buraya gel. Buraya yıka ya.
Ya Testo Taylan olmaz ki.
Yıka ya, don mu lazım ne lazımsa alayım ya. Sorun değil.
Ya Testo Taylan olmaz ki, el yıkıyor ya. Olmaz ki Testo Taylan.
Abi yani.
Temizle işte şurada.
Ya olmaz ki, olmaz ki, el yıkıyor ya. Olmaz ki Testo Taylan ya.
Klozet var ya şurada. Hadi.
Ya hayır olmaz ki, temizlenmez ki Testo Taylan.
Ne oldu ya Mustafa?
Ya nasıl ne oldu ya Testo Taylan, altıma sıçtım. Ya nişanlım Rabia gördüyse Testo Taylan'ın yanında altına sıçmış nişanlım derse. Ne söyleyeceğim ben ona şimdi?
Yok abi sorun olmaz ya.
O da sıçıyordur.
Hayır Testo Taylan, hayır. O artık sıçmıyor. Hastayken oydu. Şimdi iyileşti. İyileşti Testo Taylan.
Eskiden yapıyordu yani.
Hayır Testo Taylan iyileşti. De iyileşti.
İyileşti.
Evet. Sinirlendim ya. Küfür ettim ya. Sinirlendim. Ya kaldır şunu ya. Görmek istemiyorum.
Tamam abi.
Tamam.
Çok yedim, altıma sıçtım.
Getirdim ya. Şimdi bak. Kuracağız şimdi. Bak bu ana parça. Sakin ol ya, kuracağız. Sen şimdi şu kabloyu tak bakayım. Kabloyu tak bakayım.
Kablo nerede?
Kablo aşağıda ya, aşağı koyduk.
Hmm.
Ne oldu, eksik mi gördün?
E bunun hoparlörü yok.
Hoparlör. Ha, bu hoparlör ya işte. Bak.
Ama bu hoparlör değil ki. Hoparlör nerede? Almadık mı?
Almamış.
Ya bu hoparlör değil ki.
Almamış ya. Allah kahretsin onu, almamış. Neyse ya, bu hoparlör olarak kullanabiliyorsun ya bak. İşte.
Ama bu hoparlör değil ki Testo Taylan.
Neyse neyse. Şimdi bilgisayar açacağız ya, boş ver. Hoparlör alırsın ya. Gel bir açalım. Bakalım. Açıyorum. Oo. Çok iyi yalnız. Şuna bak.
Evet.
Bak böyle şeyi ekranı böyle oynayabiliyor.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Bak bak bak.
Hayır hayır hayır. Düzelt düzelt. Düzelt düzelt.
Bak böyle de oluyor. Şöyle de olabiliyor.
Düzelt düzelt. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Yapma Testo Taylan, yapma.
Yani bu normal, bu özelliği ya, bak düzeltebiliyorsun böyle.
Testo Taylan hayır hayır, ben böyle seviyorum Testo Taylan.
Tamam gel sana bir arayüzü koyalım ya.
Sen şaka, sen şaka mı yaptın?
Oo.
Bozdun mu?
Evet, evet şaka yaptım ya. Şaka şaka, gerçek değil.
Bozdun mu?
Bozuldu. Biraz bozulmuş yani.
Ya Testo Taylan bozulmasın. Bozulmasın Testo Taylan. Bozulmasın.
Yok yok tamam, şaka yaptım, şaka. Gerçek değil ya. Sana bir gel masaüstü yapalım ya. He? Oo, yalnız bu masaüstü çok iyi.
Hayır ben bunu istemiyorum Testo Taylan.
Ne, ne istiyorsun sen?
Windows on nerede?
Windows on mu? Bu zaten Windows on ya bak. Windows on bu ya.
Hayır, Windows on değil bu. Mavi. Değil, bu mavi değil. Mavi değil Testo Taylan.
Oo, yalnız şuna bakar mısın?
Ya Testo Taylan, ben istemiyorum Talisca. Hayır hayır, kapat kapat kapat.
Tamam. Baba şş, ekran gösterir misin? Bak Beşiktaş çıktı sürekli. Bak bak.
Kapat kapat kapat. Kapat.
İstemiyor musun?
Hayır Testo Taylan, ben Windows on istiyorum.
Ne istiyor?
Windows on.
Windows on mu?
Windows on.
Windows on. Ha bak bakayım. Hangisi?
Bu bu bu. Bu.
Hangisi?
Bu.
Bu mu?
Hayır hayır hayır, bu değil, bu değil Testo Taylan.
Ha, seç.
Bu.
Lan.
Bu değil Testo Taylan.
Bu mu?
Evet bu.
Seçtiği wallpaper'ı gösterir misin? Bunu istiyor arkadaş. Tamam koyalım. Tamam koydum ha. Bak.
E bu böyle mi kalacak?
Bu böyleydi ya. Sen istedin ya bunu.
O zaman değiştir, ben mavi istiyorum.
Sen hangisini istiyorsun ya? Seç bakayım buradan.
Mavi. Mavi Windows on.
Bekle ben sana çok iyi bir tane bulacağım dur.
Hayır Ronaldo değil. Testo Taylan Ronaldo değil. Testo Taylan istemiyorum.
Oo, şuna bakar mısın?
Ya istemiyorum Testo Taylan, istemiyorum.
Kamera, kamera gösterir misin? Bak böyle yapıyor bak böyle yapıyor ama. Şş, böyle yapıyor.
İstemiyorum Testo Taylan. İstemiyorum Ronaldo'yu.
Tamam o zaman Messi yazıyorum.
Hayır ben de onu da istemiyorum Testo Taylan. Messi de istemiyorum.
Aa bak bak bak. Bak bak. Oo.
İstemiyorum ben. Testo Taylan istemiyorum.
İlla Windows on mu yani?
Evet.
Seç bakayım bir tane.
Ee?
Şu geğirmeyi de bırakman lazım ya.
Hayır bırakamam Testo Taylan. Geğirmezsem gazım içimde kalır Testo Taylan. Olmaz ki.
Sen nereden öğrendin bu geğirmeyi ya?
Eski komşumuz Mehmet abiden. Mehmet abi.
Osurmayı nereden öğrendin?
Osurmayı da Recep İvedik'ten öğrendim.
Tamam sen bunu mu istiyorsun şimdi?
Evet.
Tamam. Heh.
Güzel oldu.
Oo bayağı iyi oldu ha. Tamam kapatalım artık bilgisayarı.
Ben bundan oyun oyun
Oyun oynarsın. İstediğin gibi oynarsın oyunu.
Ne var oyun? Futbol mu?
Oyun G T A Türk var. Ee, G T A altı var.
Kurtlar Vadisi.
G T A Kurtlar Vadisi var. Hı hı.
Peki bıçak var mı?
Hepsi var ya. Var var tabii var.
Bıçak olmasın.
Neden?
Bıçak olmasın Testo Taylan. Ben bıçaktan çok korkarım. Bıçak adamı parçalar.
Doğru doğru. Senin silah var mı?
Var.
Ne var?
Oyuncak silah Testo Taylan. Ben çok korkarım silahtan Testo Taylan. Sen de?
Ne diyeyim ya?
Sen silahtan korkarsın de.
Sen silahdan korkuyorsun.
Silah tehlikeli de.
Silah te- tehlikeli.
Öyle değil, öyle değil. Silah tehlikeli de.
Tehlikeli silah.
Hayır Testo Taylan, hayır Testo Taylan. Tehlikeli silah değil. Silah tehlikeli.
Silah tehlikeli.
Evet. Yeah. Yeah.
Eee nasılsın? Evet. Dur dur ya dur dur.
Testo Taylan.
Oğlum dur ben gireceğim ya. Eee nasılsın Mehmet?
Mehmet mi? Ağzını s- Evet.
Canı Rabia mı Alex mi?
Alex. Ay anasını. <laughs> Nişanlım Rabia dersem oyun bilgisayarı gider.
Oyun bilgisayarı ya bence. O alınmaz o.
Evet. Kanka niye gidiyor? Ölmeyelim. Ölmeyelim. Ben niye öleyim ki? Nişanlım Rabia'yı ben bırakamam.
Durduruyorum.
Kanka niye gülüyorsun?